Evet, Türkiye bazı aylarda hızlı büyümeler yaşıyor ama bazı aylarda da çok ciddi küçülmeler yaşıyor. Çin'i Türkiye ve Amerika'ya kıyaslıyorum. Çin'in ve Amerika'nın büyüme politikalarının ne kadar daha sabit bir şekilde ilerlediğini gözlemliyoruz. Türkiye'ye baktığımız zamansa çok fazla dalgalanmalar yaşıyor. Muasır medeniyetler seviyesine girmek istiyorsak, o, o lige girmek istiyorsak sürekli hızlı büyümemiz gerekirken bir ay büyük bir başarı yakalıyoruz. Diğer ay e, çok ciddi bir daralma yaşıyoruz. Son yıllık, yirmi yıllık e, vadelerde baktığımız zamansa aslında yerimizin pek bir değişmediğini gözlemliyoruz.
Bu yılın ilk çeyreğinde yüzde yedi buçuk olan büyüme oranımız ikinci çeyrekte yüzde yedi virgül altı olarak gerçekleşmiştir.
Bu oranla Türkiye G yirmi içinde en hızlı büyüyen ikinci ekonomi oldu.
Manşette büyümüş oluyorsunuz ama yan etkileri yoğun bir büyüme oluyor ve bir dönem sonra aslında büyüyememeyle karşılaşabiliyorsunuz.
Büyümede aslında belirgin bir şekilde bir yavaşlama görüyoruz.
Enflasyonla gelen bir büyümeden maalesef hayır gelmiyor.
Evet, büyüyoruz fakat fakirleşerek büyüyoruz.
Geliri enflasyon oranında artmamış kesimler için bu büyüme pek bir şey ifade etmiyor açıkçası.
İşte bu sürdürülebilir bir büyüme değil maalesef.
Neden biz uzun vadede kaliteli, sürdürülebilir bir büyüme, ekonomik büyüme yaşayamıyoruz?
Artık çoğu ekonomist tarafından kabul ediliyor ki Türkiye'deki potansiyel büyüme, yani motoru çok zorlamadan, ekonomiyi çok ısındırmadan büyüme yüzde üçler seviyesinde. Eğer üretim altyapısını değiştiremiyorsak, yani potansiyel büyümeyi arttıramıyorsak, bu potansiyel büyümenin üzerindeki her türlü büyüme bize enflasyon olarak geri dönecek.
Enflasyonla gelen bir büyümeden maalesef hayır gelmiyor. Enflasyon en çok gelir dağılımını bozup maliyeti en çok dar gelirli kesimlere yüklüyor. Evet, belki kağıt üstünde pastanın büyüdüğünü görüyoruz ancak bu tür bir büyümeyi hissedemiyoruz.
Enflasyonun yarattığı ve düşük faiz politikasının yarattığı panikle diyeyim, insanlar T L'nin değerini koruyamadığı için, dövizi de baskı altında tutulduğu için tüketime yöneldi ve iç tüketim kaynaklı bir büyüme var.
Ekonomi potansiyelinin üzerinde büyüyor çünkü tüketim odaklı büyüyor ama yatırımlar çok arzu ettiğimiz noktada değil. Yüksek enflasyon ortamında öngörülebilir bir süreç yok. Öngöremediğiniz için bir dönem sonra yatırım yapma iştahı kalmıyor reel kesimde.
Belki bugünden yarına işte bizim son çeyrekte gördüğümüz gibi görece yüksek bir büyüme rakamı görebiliyorsunuz. Ancak bu giderek toplumun tüketim ve yatırım iştahında bir azalmaya neden olacağı için potansiyel büyüme kapasitemizin daralmasına, iş imkanlarının azalmasına sebep oluyor.
Bu kadar yüksek bir enflasyonu dizginlemek için büyümeyi biraz yavaşlatıp kontrol altına almaya çalışırsınız işleri faiz artışlarıyla. Bunun yapılmayacağı bir ortamda yüksek büyüme elde etmek evet mümkün. Ama bu bir başarı, başarı mı? Bence başarısızlık. Hem gelir dağılımı bozuluyor hem de büyümenin kalitesi, büyümenin sürdürülebilirliği giderek tehdit altına e, girmiş oluyor.
Bakın şu mühim aslında, amacımız çok yüksek büyüme rakamları değil. Yani yüzde dörtle beşle büyüyelim Ama beş yıl boyunca bu büyümeyi öngörebilelim ve o şekilde devam etsin. Daha uzun vadeli sürdürülebilir bir büyüme olur. Çünkü yatırım meselesi öngörülebilir güven ortamında oluşuyor.
Uzun vadede e, zengin ülkelerin zengin olmalarının sebebi zaman içerisinde düzenli olarak ekonomik büyümeyi sağlayabilmiş olmaları. Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'nın bu kadar kişi başına düşen gelirlerin yüksek olmasının sebebi iki yüz yıllık e, süre zarfı içerisinde düzenli olarak ekonomik büyümeyi sağlayabilmiş olmalarından kaynaklanıyor.
Gerçekten kalkınmaya giden yolu istiyorsanız verimlilik artışı sağlamanız gerekiyor. Fiyat istikrarı olmadan da verimlilik artışı olmuyor. Bu iki bileşen varsa bir adım öteye geçiyorsunuz. Mesela Türkiye'nin dünya gelirinden aldığı pay giderek azalıyor, giderek düşüyor. iki bin on üçe baktığımızda Türkiye dokuz yüz altmış milyar dolarlık bir ekonomiydi. Bu yılı tamamladığımızda sekiz yüz milyar dolarlık bir ekonomi olacak. Oysa ki dünya ekonomisi artmaya devam ediyor. Gerçekten bir kalkınma sürecine girseniz aslında dünyadan aldığınız pay da artar, dünya sıralamasında da üste çıkarsınız.
Zaman içerisinde bir iyileşme var mı diye baktığımız zaman Güney Kore bizle aynı gelir seviyesine sahipken şu anda zengin ülkeler sınıfına girmiş durumda. Çin ise çok fakir bir durumdayken artık bizi yakalamış ve geçmiş e, durumda. Türkiye'nin kişi başına düşen gelir açısından zaman içerisinde zengin ülkelere yakınsama gibi bir şeyin e, olduğunu ne yazık ki göremiyoruz.
Burada Türkiye'nin büyüme modeli mühim. Biz kendi tasarrufumuzla büyümeyi fonlayamadığımız için dışarıdan alıp kredi aktarım mekanizmasıyla ekonomiye veriyoruz ve yatırımlar fonlanıyor. Bu süreç kırıldığında aslında maalesef ilk aşamada büyüseniz bile bir dönem sonra o büyümeyi sürdüremiyorsunuz.
Yeni ekonomik modeli de geçelim. iki bin on sekizden beri aslında uyguladığımız büyüme modeli kredi tabanlı. Tamamen düşük kaliteli büyüme modeli. iki bin yirmiden sonra rekor bir kredi büyümesine geçtik. O kredi büyümesinin artık durması gerekiyor. Yine, e, kredi büyümesi planlarını ve özellikle şimdi seçim ekonomisine giriyoruz. Seçim ekonomilerinde biliyoruz ki kredi büyümesi neredeyse kaçınılmaz bir, e, gerçek.
Hani taş çatlasa sekiz ay daha sürdürülmesi planlanan bir döngü. Ötesinde zaten ne yaparsanız yapın sürdüremezsiniz. Ama bütün hedef işte seçimleri büyüme elde etmek, işsizliği yükseltmemek e, ama maaş alanların e, alım gücünün nereye vardığı çok da önemsenmiyor benim anladığım. Hani işsizliği arttırmadık, bakın düşürdük, büyümeyi de elde ettik, bize oy verin demek.
Artık bir kalıp haline getirdiğimiz yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla büyüme modeli üzerinden Türkiye'de bir ekonomi modelini oluşturduk.
Gelişmiş ülkeler başta olmak üzere tüm dünyada büyüme oranlarının gerilediği, hatta resesyonun konuşulduğu bir dönemde ülkemizin rekor büyüme oranlarıyla yoluna devam etmesinin gerisinde bir hikaye vardır.
iki bin on üç sonrasında ekonomik büyümeye yapılan çeşitli sektörlerin yaptığı katkılara baktığımızda bir e, uzun dönemli eğilim neredeyse oluşuyor gibi. Bu da ekonomik büyümeye ihracatın yaptığı katkının giderek artması. Ekonomi yönetiminin de sıklıkla vurguladığı bir şey, hatta hedef olarak e, koydukları bir şey. Türk lirasındaki değersizleşme yoluyla e, var olan Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenden beri zaten e, rekabetçi olduğu e, sektörlerdeki ihracat artışının daha da artması. Dolayısıyla ona uygun bir para politikası e, şekillendi. E, yüksek e, negatif reel faiz, faiz politikası ona uygun olarak Türk lirasında hızlı bir değersizleşme görüldü ve orada ortaya çıkan sorunları telafi etmeye yönelik kredi, e, K K M gibi çeşitli uygulamalara girişildi. E, ihracatın gerçekten miktar olarak arttığını, ithalattaki artıştan daha hızlı arttığını, e, orada görebiliyoruz. Ama fiyat olarak ithalat, Türkiye'nin ithalat faturası hala çok yüksek olduğu için cari işlemler dengesinde hala açık gerçekleşti.
Biz e, yüz milyar dolara yakın dış ticaret açığı verdik. elli milyar dolara doğru giden bir cari açık veriyoruz ve bunu da e, sebebi tamamen enerji. Enerji fiyatlarının düşmesiyle aradaki marjı da biz ihracat yapa yapa, geliştire geliştire ve ileri teknoloji ürünlerini ağırlığını artırarak yapmış olduk.
Şöyle bir şey var, bir yanıyla iktidar söylediğini yapmıyor, yaptığını da söylemiyor. E, yaptığı, e, az önce söylediğim gibi zaten verili olan, e, sektörlerde, e, daha fazla ihracatı teşvik etmek ama söylediği, e, yüksek katma değerli, e, ürünlere geçişi sağlamak. Bu ikisi birbiriyle çelişiyor ve bu çelişkiyi biz her aşamada görüyoruz.
Bakın şu değişmiştir dünyada. Düşük maliyetle üretelim, para birimi değer kaybetsin, bunu ihraç edelim düşüncesi veya ucuz istihdam düşüncesi yerini teknolojik gelişmeye ve beşeri sermayeye bırakmıştır. Dolayısıyla bu değişen dünyaya uyum sağlayamazsak o zaman istihdam da bizi arzu ettiğimiz yere taşımaz.
Enflasyonu düşürerek ve nitelikli iş gücümüzü yurt içinde tutarak, yani onlara gerçekten de elverişli bir ortam sağlayarak üretim kalite gerektirir. Ve o kalitenin de ülkede kalması gerekiyor, yurt dışına gitmemesi gerekiyor ki üretim burada kaliteli bir şekilde gerçekleşsin. Kurla değil ama kaliteyi arttırarak ithalatın önüne geçilebilir. Geçmişte bunu başarmış ülkeler hep bu şekilde gerçekleştirmiş.
Uzun vadede ekonomik büyümenin sadece tek bir tetikleyicisi var. O da faktör verimliliği, yani üretimde daha verimli hale gelmek, daha iyi teknolojiler, daha fazla inovasyon geliştirmekten geçiyor. Geçmişten bugüne kadar aslında verimlilik artışı yaşayamıyoruz. Reçetemiz belli. İlk çözmemiz gereken sorunlar Üniversitelerden e, yapılan e, inovasyon miktarında bilimsel yayın sayısındaki artışı nasıl sağlayabiliriz? Bu, bu işin temel bilim ayağı, temel araştırma ayağı. Uygulamalı araştırma ayakları ise firmalardan gelecek. Firmalar niye daha fazla inovasyon üretmiyorlar ve teknoloji üretmiyorlar? Bu problemi çözemediğimiz sürece biz ne politika izlersek izleyelim, kesinlikle ve kesinlikle uzun vadede ekonomik büyüme sağlayamayız. Örneğin Ar GE'nin gayri safi milli hasılaya oranına baktığımız zaman biz yüzde birler seviyesini anca tutturabiliyoruz. Acaba devlet Ar GE'ye yeterince kamu desteği sağlamıyor mu? Türkiye özel Ar GE'ye kamu desteği verme oranı açısından O E C D'nin çok çok üzerinde. Dolayısıyla bizim aslında sorgulamamız gereken sorular eldeki kaynakları nasıl daha etkin halde kullanabiliriz? Üniversitelere baktığımız zaman da aslında üniversitelerimiz kişi başına düşen yayın miktarı açısından diğer ülkelere göre çok gerilerde ama kamunun yüksek öğrenim harcaması olarak gayri safi milli hasılaya oranla O E C D'nin ya da diğer ülkelerin aslında çok çok üzerindeyiz. Nasıl daha fazla kaynak yaratırızdan ziyade eldeki kaynakları biz nasıl kullanıyoruz, nasıl daha etkin kullanabiliriz onu sorgulamamız gerekiyor. En önce yatırımlarımızı ona göre yapmamız lazım. Daha sonra o çıkan teknolojileri bir katma değere çevirmemiz lazım ve daha sonra da yaratacağımız istihdamlarla üretim ve büyüme sağlamamız gerekiyor. Ama bence tren çok fazla kaçmadan, çok fazla geç olmadan bir an önce aslında Türkiye'nin kaliteli büyümeyi nasıl sağlayabileceğini detaylı bir şekilde tartışmamız ve bu kısa vadeli tartışmalardan ziyade daha uzun vadeli planlar yaparak Türkiye'nin bir an önce yapısal reformları ona göre yapıp uzun vadeli kaliteli ekonomik büyümeyi başlatması gerektiğini düşünüyorum.